Tecrübe yaşlanarak değil, yaşayarak kazanılır. Zaman insanları değil, armutları olgunlaştırır. İnsanların olgunlaşması için öğrenmeleri, bilgi edinmeleri, çalışmaları gerekmektedir. O yüzden bir iş içerisinde 30 yıl, 40 yıl ben bu işi yapıyorum demek o işi çok iyi bilindiği anlamına gelmez. Bu işi ne kadar araştırıp, bu işi öğrenmek için ne kadar emek verdiğine bakmak lazım. Herkese iyi seyirler. Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size bugün farklı bir konu, farklı bir konseptle karşınıza çıkacağım. Farklı bir şey anlatmak istiyorum. Biraz içimi dökeceğim. Mesleğin zorluklarından bahsedeceğiz. Karşılaştığımız sıkıntılarla alakalı bir paylaşım olacak ve burada araç sahiplerine uyaracağım detaylar içerisinde olacak. Normalde bizim işimizin cilvesidir deyip arabasında beyanattan fazla şey bulduğumuz, aklımızda konuşan satıcı, alsatçı, galerici, tamirci, kaportacı, biz bunlara alışkınız veya bizi karalayan veya atıp tutanlara alışkınız. Bunlar hiçbir zaman için haklılığımızı ispatlamak adına herhangi bir çalışma yapmadık. Hiçbir zaman için polemiğe girmedik ama bu olay farklı. Bir de artık hani 10. yılımız. Hala bu tarz şeylerin önünü kesebilmek için, karşılaşmamak için hem araç sahiplerini, hem alıcıları, hem satıcıları uyaracağım. Yaşadığım bir olayla ilgili bahsetmek istiyorum. Geçen hafta 3 yıl önce o ekspertizini gerçekleştirdiğimiz bir aracın sahibi bizi aradı. Dedi ki ben aracı aldığımda bagaj kapağı değişmiş, sağ marşpiyeri boyalıydı. Şimdi bende kaza oldu. Ben sol çamurlu boyattım ama bir daha eşim arabayı sürttü, geldim. Bu sefer sol kapılar da boyalı dediler. Siz bana sol kapıların boyalı olduğunu söylemediniz dedi. Tabii ki aradan 3 yıl geçmiş. Belki bu esnada bir kaza olmuş olabilir ama ne ben o kişinin o esnada kaza yaptığını o telefonda ispatlayabilirim ne de o bana kaza yapmadığını ispatlayamaz. Tabii ki eğer işimizin arkasındaysak bu konunun peşini bırakmamız gerekir. Yani normal bu detayı da söyleyeyim özellikle işte bir ay 1000 kilometre kaporta garantisi veren, hatta bunun için ekstra ücret alan firmalar var. Bir ay 1000 kilometre garanti vermek, ikinci ay 2000 kilometre geldiğinde ben arabayı tanımıyorum demekten başka bir şey değil. Bizim gibi böyle 3 yıl geçtikten sonra hani telefonda yardımcı olayım gibi bir sonucu beklemeyin. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim ama burası İzmir Oto Ekspertiz. Biz İzmir Oto Ekspertiz olarak oto ekspertiz sektörüne girdiğimizde oto ekspertiz kurallarını kendimize göre koyduk. Hiçbir şekilde şekillenmedik, şekle girmedik. Herhangi bir bayinin dayatması, kuralı bizi bağlamadı. Bu oyunun kuralı biz kendimiz yazdık ve kendimize göre oynadık en başından beri. 3 yılda geçse biz bu işi çözmemiz gerekir şeklinde bir telefonda konuşmamız oldu. Ben araç sahibini iş yerimize davet ettim. Kendisi geldi. Tabii ilk beni aradı, çok hararetliydi. Ya siz söylemediniz, şu oldu, bu oldu falan. Hani durumu anlatıp bunun neden kaynaklandığını çözmek yerine bizi suçlamaya girdi. Öyle bir edayla geldi. Biz iş yerimize aracı aldık. Hatta geldi hemen işte araba şöyle böyle falan. Dedim önce bir hoş geldiniz. Yani bir selamünaleyküm. Bir aleykümselam, bir hayırlı işler. Tokalaşalım. İsminizi hatırlayamadığınız için bir tanışalım. Ondan sonra arabaya geçelim. Şaşırdı yani, öyle bir şey beklemiyordu. Çünkü o beni suçlayacak, ben de kendimi savunacağım. Öyle bir şey bekliyorum ama ortada suçlanacak bir durum yok. Bir hata varsa bu düzeltilebilecek bir şey. Dünyanın sonu değil. Olay şu. Kendileri bizim ekspertizimizden sonra yani o 3 yıl içerisinde hanımefendi eşi sol çamurlu vurmuş. Sol çamurlu vurduğu için katlanmış. Katlanınca, seyir anında vurulduğu için katlanınca Sol şoför kapısına sürtüyor. Sürttüğü için orası kanatılmadan kaynaklı sol çamurluk boyanırken, işlem görürken sol kapıda lokal şekilde boyanmış. Bununla ilgili tabii ki bilgileri yok. Bunu yapan kaportacı şahıs, ben işte bu kapıyı da bak buraya kadar boyadım. Buranın da ya da bu kapının da boyanması gerekiyor. Bak bu kapı tamam kazalı değil ama kurtarmaz, kasıyor. Ben bunu yerine alacağım, oturtacağım. İşte bak buralarla ilgili boya yapmam gerekiyor gibi bir bilgi vermiyor. Hadi vermedi. Ya o kapının boyandığını bilmiyorlar. Tamam. Bu birinci offside durum yani. Bu birinci bomba. İkinci bomba, tekrar hanımefendi bir kaza yapıyor. Fotoğrafta göreceksiniz. Sol tarafı bu sefer komple çizdiriyor. Sol taraf, sol ön çamurluk, sol iki kapı, sol arka çamurluk ezik. Tanıdıkları kimse yok. Aynı kaportacıya gidiyorlar. Kaportacı daha evvel orayı boyadığı adın gibi biliyor. Ama hani nasıl olsa aynı araba bir daha gelmez diye o bilgiyi vermiyor. Yani aynı araba tekrar geldi. Bu sefer diyor ki bak boyasız düzeltme yap. Diyor ki ben sol çamuru zaten boyadım hani biliyorsunuz. Bunu düzeltme yapamam. Macun da var. Hani ben bunu çıkartam bu tekrar boyanacak. Diyorlar tamam buna bir şey yok. Kapılar. Diyor kapılar boyalı bu araba. Hani kapılar boyalı diyor. Onlar da tamam kapılar boyalısa madem bunları da boya, düzeltme yapma diyecekler diye düşünüyor. Ama öyle olmuyor. Yani insanlar bu sefer dibine dara ekiyorlar deyim yerindeyse işte malın arkasında duruyorlar. Ve bu kapılarda boya yok. Bende ekspertiz raporu var kardeşim. Tamam hani biz bu arabayı dün almadık. Ama sonuçta ekspertiz yapıldı. Bu kapılar boyasızdı. Ben de kaza yapmadığıma göre bu kapılarda boya olma ihtimali yok. Ya ekspertiz yanlış bakmış, işte bu kapı boyalı, şöyle bir hatta arka kapı da boyalı diye adamı deyim yerindeyse kan beyne çıkartmışlar. Araba geldi. İşin özü şu. Bu kaportayı boyayan şahısla bu araba boyasız düzeltme olmaz. Boyasız çünkü bunlar boyalı diyen şahıs aynı. Ya dürüst bir şekilde arkadaşım sen söylesene ben bu kapıya geçiş yaptığım için bak bu kapıyı boyasız düzeltme kurtarmayabilir. Bunu yapmak zorundaydım. Ama diğer kapıları kurtarmayı deneyeyim. Aslında alakası yok. Arka kapıda boya yok. Ön kapıyı lokal yapmış. Boyasız parça kurtarır ama kendi işçiliğine boyasız düzeltmeye güvenemiyor. Müşteriyi de kaçırmak istemiyor. Buna diyor boyasız düzeltme olmaz diyor. Boya çatlar diyor. Bunda çünkü boya var diyor. Ben en iyisi bunu boyayayım diyor. Müşteriyi kaçırmak istemediği için. Sen dürüst bir şekilde ben bunu boyasız düzeltme yapamam. Yaparken çatlatabilirim veya boyasız düzeltmede falanca filanca arkadaşım daha iyidir desene yani. Bu kadar mı acizsiniz? İlla hani her gelen işi almak zorunda mısınız? Yapamıyorsan, üstesinden gelemiyorsan başkasını karalama. Yani adamı ikna etmek için böyle bir yöntem kullanma. Bak olay nerelere vardı. O kişi gelip benim dükkanımda bağırabilirdi. Biz kavga edebilirdik ki zaten telefonda bağırdı. Yani ben onu sükunetle, basiretli bir esnaf gibi dükkanıma çağırıp misafir etmek yerine didişseydim kavga edecektik. Belki gelip dükkanda kavga edecektik. Hiçbir şey olmasa beni bütün mecralarda kötüleyecekti. Bir daha da bana araba getirmeyecekti. Sen hiçbir suçu olmayan kişiyi sırf kendi beceriksizliğinden ötürü, yalancılığından ötürü zor duruma düşürdün. Farklı bir esnafı hiç hak etmediği halde. Biz durumu izah ettik. Nasıl izah ettik? İşte mikronları gösterdik. Arka kapıda herhangi bir hata olmadığını, sol arka kapıyla sağ arka kapının her şey birbirine uyduğunu, bütün bildiğimiz, yani kısa söyleyeyim eşini hanımefendi hem kendisine beyefendinin boya kaporta eğitimi verdik. Müsaitlik de Allah'tan. Allah'tan müsaitlik. Bunu yaptık. Arka kapıda herhangi bir hata yok. Ön kapıya geldik. Ön kapıdaki lokal ayrımının da boyada şöyle bir şey vardır. Bir parça boyandığı zaman boyanın yüzeyi tabancanın niteliğinden bağlı olarak yüzeyindeki görünüm değişir. Biz oradan boyayı anlarız. Yani gözle boya kontrolü budur.
Boyanan parça hem renk ayırır hem boya ucundaki işte o meme ucu deriz, tabanca ucu deriz. Onun atımı, el yatkınlığı, aynı ortamda boyanması, boya süreci. Çünkü şimdi bir parça boyandı, biri 5 yıl sonra boyandı. Biri 5 yıl güneş gördü, biri bir ay güneş gördü. Aynı olmaz. Hani pastacı kurtarır ama aynı olmaz. Ayrı bir tabanca attıysa zaten aynı boya yüzeyini tutturamaz. Gibi detaylar var. Ben resmen orada boyacılık eğitimi verdim. Lokal boyanın, sol ön kapıdaki lokal boyanın sol ön çamurluğun boyanma esnasında olduğunu, bunların olabileceğini anlattım. Hatta eşi hanımefendi ya ne kadar güzel anlattınız, keşke bize de böyle anlatsaydı deyip mahcubiyetle utanarak, sıkılarak bu lafı söyledi. Biz bu konuyu kapattık. Şimdi buradan sizin çıkarmanız gereken ders şu. Tamam, bu konu sizi neden ilgilendiriyor? Bir arabayı boyaya verdiğiniz zaman genelde işte parça lokal boyanmaz, renk tutmaz, şu olur falan diyorlar. Evet, ben size hatta üzerinde örnek olarak göstereyim, o şekilde anlatayım. Ama bunda bir takım detayları var. Onu da görün, bilin. Bundan sonra kaportacı iş verirken ona göre hareket edin. Buyurun bakalım. Şimdi bizim aracımız, bu kendi aracımız sağ ön çamurluk boyalı. Biz bu şekilde aldık, bilerek aldık. Sağ ön çamurluk boyalı. Sağ ön çamurluğun boyanması nedeni. Şimdi kaput orijinal 110 mikron. Çamurluk boyalı 140 mikron. 30 mikron gibi çok ince bir fark var. Bu bir kat vernik kalınlığıdır. Bunu neden atar? Lokal yapıp da boya sırıtacağını üstüne bir kat verniği atmış. Dolayısıyla bu parça tamamen boyalı. Baktığımızda tabii ki kameradan belki anlaşılmaz ama boya yüzeylerindeki tabanca farkını biz rahatlıkla görürüz. Olay da çamurluğun şu bölgesinin bir avuç kadar yerin hasar almasına bağlı yapılan düzeltme. Şimdi eğer ki bu parça buradan hasar aldığında katlama yapsaydı buradaki çizgi bozulacaktı ve buradaki şahıs kapıyı açtığında inmek için burada bozulma, kırılmalar olacaktı. Dolayısıyla bunu onarmak için en iyi ihtimalle lokal boyanacaktı. Bunun boyacılar tarafından size söylenmesi gerekiyor. Kaportacılar tarafından size bu bilginin verilmesi gerekiyor. Siz bundan sonra, bu videodan sonra başınıza böyle bir olay gelir. Araba boyatırken tek yapmanız gereken olay şu. Bizim yaptığımız nedir sanayide? Boyatıyorsak işte usta kaça boyanacak? Atıyorum 750 boya. Ya 700 olmaz mı? İşte bizi kaportacı Hasan Usta gönderdi. İşte fiyatçı Levent Usta gönderdi. Ya bize de bu para? Değil. Sizin yapmanız gereken şey ustacım bunu hangi malzemeyle araştıracaksınız. İnternette her şey var. Scandox diyor. Hangi malzemeyle boyayacaksın? Scandox'la mı? Diyo'yla mı boyayacaksın? Ve lokal geçiş yapacak mısın? Sadece parçayı mı boyayacaksın? Ya da parçayı lokal boyasan kurtarır mı? Yoksa verniği tamamen mi atacaksın? Bunları bilmeniz gerekiyor. Bazen öyle şeyler karşılaşıyoruz ki çamurluk boyamış, adam kaputa lokal atmış. Şimdi 700 bin liralık arabanın kaputunu lokal boyadığın zaman bu araba 685 binden fazla etmez. Ülkemizde çünkü boya, kaporta değerli bir emtia. Yani arabanın fiyatını belirleyen unsurlardan bir tanesi. Sizin Bu karakter yoksunu yalancı adamın verdiğim örnekte hikayesinden yola çıkarak elde edeceğiniz en büyük değer bu videodan sonra aracınızın başına bir boya ile ilgili bir şey geldiği zaman nelere dikkat etmeniz gerekir? Onun üzerine odaklanın. Bu tarz yerlerde lokal boya yapma ihtimali yoksa, çamurlukta yapamıyorsa, renk ayırma riski varsa özellikle kapıya taşıp taşmayacağını, direğe taşıp taş, bazen direğe de taşılır. Direğe de taşma yapar. Vurduğu yerin açısına göre kaputa taşma yapar. Bunları mutlaka sorun. Eğer çok büyük hatalar yoksa taşmasınlar. Varsa olsun çizik kalsın, küçük ezikler kalsın ama taşmasınlar. Buna dikkat edin. Bir detay daha vereyim, püf nokta. Yani bu videoyu izleyenlere en azından bir bonus olsun. Genellikle biz şuna karşılaşıyoruz. Kaput ucundan hasar alıyor. Kaputta da lokal şansı biraz zayıf. Kaputun açısına göre, filatolarına göre yapamayabiliyorlar. Diyelim ki hasar aldı ve macunlandı, boyandı, geri kalanı vernik atıldı. Komple boyalı diye geçer. Yapılması gereken işlem lokal olsun, varsın olsun, sırıtsın. Sırıtsın. Siz o sırıtan yere bir folyo kaplama yaptırırsınız. Folyo kaplama üstü orijinal kalır. Folyo kaplamanın altında macun olduğu için zaten ölçümlerde biz onun boya olduğunu anlarız. Hani saklansa bile biz onu görürüz, fark ederiz, tespit ederiz. Bizim için problem olmaz. Kaputu mutlaka lokal boyatın. Ne kadar sırıtırsa sırıtsın. Yani bir satarken zorluk yaşamayın. Ne oluyor? İşte kaputu adam tam boyuyor. Tam boyadığını söylüyor. Biz diyoruz ki işte bu kaput boyalı. Bu sefer araç sahibiyle alıcı tartışıyor veya biz konuyu izah etmek durumunda kalıyoruz. İşte oraya kadar arıyor. Ben oraya kadar vernik attım. Vernik boyadan sayılmaz. Bilmem ne falan filan. Öyle bir şey yok abi. Fabrika dışında kaportada yapılan her şey işlemdir. İşlem yapmayacaksın. Renk tutsun. Renk tutmasın. Yap lokalini. Bu senin ustalığına kalmış zaten. Becerine kalmış. Yap. Ondan sonra bir folyo kaplama. Bu formülü düşünün. Bunu ben daha müşterisini bu şekilde uyaran boyacı, kaportacı görmedim. Bu detaydır ya. Yaparsın. Folyoyu çekersin, ayıbı altında kalır. Kalın bir folyoyla bunu örtersin. Oradaki o dalgalanma belli olmaz. Kalkıp da zaten siyah arabayı beyaza boyamayacaksın ki folyoda sırıtsın. Aynı renk boyayacaksın. Ufak geçiş dumanını o şekilde kapatırsın. Öncesinde pasta cilasını yaparsın. O sonra kapatırsın. O konuyu bitirirsin. Kimseyi de bu şekilde rezil etmezsin. Kimseyi de birbirine düşürmezsin. Ben hem bu buradaki üzüntümü, sıkıntımı paylaşmak istedim. Hem de bundan yola çıkarak aynı mağduriyetler yaşanmasın diye bu kaportacı şahsın yediği alttan ötürü sizleri bilgilendirmek istedim. Herkese iyi seyirler. Umarım faydalı bir video olmuştur.